Kitap Yorumları Podcast'te hoş geldiniz.
Selam, bugün senin için seçtiğin kaynaklara, daha doğrusu Meral Özbek'in Popüler Kültür ve Orhan Gencebay Arabeski kitabındaki e, önemli bazı bölümlere odaklanıyoruz.
Evet. Buradaki amacımız aslında şu. Türkiye'de bir dönem gerçekten fırtınalar koparan arabesk müziğin toplumsal kökenleri neydi ve Orhan Gencebay onun bu müzik içindeki yeri tam olarak neresiydi? Bunu seninle birlikte anlamlandırmak istiyoruz.
Kesinlikle. Kaynakların da işaret ettiği gibi, yani arabesk dediğimiz şey sadece bir müzik türü değil aslında. Çok daha fazlası.
Hı hı. Göçle gelenlerin kentle bir tür hesaplaşması, kimlik arayışları, kültürel dönüşümler, bütün bunlarla çok sıkı sıkıya bağlı bir olgu.
Evet evet, çok katmanlı bir konu gerçekten. Arabesk, özellikle e, yetmişler ve seksenler Türkiye'sini düşününce, o sosyal dokuyu, büyük değişimleri, gerilimleri anlamak için bize çok değerli ipuçları veriyor aslında.
Meral Özbek'in analizi de tam bu noktada devreye giriyor. Yani bu müzik neden bir yandan bu kadar tartışıldı, neden küçümsendi ama diğer yandan nasıl oldu da milyonlarca insan tarafından bu kadar e, sahiplenildi?
Evet, bu ikilem çok ilginç.
Aynen, kaynaklar işte bu çerçeveyi çiziyor. Sadece müziğe değil, onun temsil ettiği o toplumsal ruh haline bakmaya çalışıyor.
Peki kaynaklar arabeskin doğuşunu nereye bağlıyor tam olarak? Sanırım göçle doğrudan bir ilişkisi var değil mi? Büyük şehirlere, özellikle İstanbul'a akın eden insanlar.
Kesinlikle öyle. Özbek, arabeski doğrudan bu yeni kentli, köylü diyebileceğimiz nüfusun bir kültürel ifade biçimi olarak görüyor.
Hı hı.
Yani köyden kente gelmişsin ama şehrin merkezinde değilsin, çeperlerdesin, gecekondudasın, orada yeni bir hayat kurmaya çalışıyorsun.
Zorluklar var tabii.
Yoksulluk, kentin o merkezindeki yaşama duyulan bir özlem ama aynı zamanda oraya ait olamama hissi. Hani bir tür arada kalmışlık.
Anladım.
İşte arabesk şarkı sözlerindeki o yoğun kadercilik, bazen isyana dönen o serzenişler, aşk acısının en böyle dramatik anlatımları, hatta yer yer hissettiğimiz o toplumsal adalet eleştirisi, tam da bu kesimin ruh dünyasını yansıtıyor aslında.
Evet evet.
Kaynaklar diyor ki bu basit bir dertli müzik değil sadece.
Değil evet.
Yaşanan gerçekliğe tutulan bir ayna. Hatta belki de bir tür kültürel başkaldırı.
İnsanların kendi hikayelerini, kendi duygularını bulduğu bir sığınak gibi.
Peki, bu genel arabesk manzarası içinde Orhan Gencebay nerede duruyor? Çünkü kaynaklar onun müziğini sanki saf arabesk olarak görmekten biraz çekiniyor gibi, hatta Gencebay müziği diye özel bir isim bile takıyorlar, değil mi?
Aynen öyle. İşte burası konunun en can alıcı, en ilginç noktalarından biri bence.
Nedir onu farklı kılan?
Şimdi Özbek'in analizine göre Gencebay, evet arabeskin taşıdığı o temel duygusal yoğunluğu alıyor. O keder, isyan, aşk temaları onun müziğinde de var. Kesinlikle var.
Tamam.
Ama işin müzikal tarafına baktığımızda Gencebay çok daha karmaşık, çok daha e, eklektik bir yapı kuruyor.
Nasıl yani?
Kaynaklar şuna işaret ediyor. Gencebay'ın müziğinde klasik Türk müziği makamları var. Zengin bir orkestrasyon var. Batı müziği armonisi var. Hatta rock müziğe özgü ritimler, enstrümanlar, elektro gitar, bas gitar gibi bunlar ustaca kullanılmış. Yani bir sentez yaratmış aslında.
Tam olarak öyle, bir sentez. Gencebay, arabeskin o ana damarından besleniyor ama onu alıp çok daha sofistike, teknik açıdan zengin bir müzikal çerçeveye oturtuyor. Bu durum onu farklı kılıyor tabii. Evet, farklı kılıyor ama Özbek şunu da ekliyor. Bu, Gencebay'ın arabeskin temsil ettiği o toplumsal hissiyattan koptuğu anlamına gelmiyor.
Anladım, ifade biçimi değişiyor sadece.
Aynen, ifade biçimini dönüştürüyor.
Peki bu durum yani Gencebay'ın hem o bildiğimiz arabesk dinleyicisine hem de belki daha farklı müzik zevkleri olanlara hitap edebilmesi, müziğinin bu melez yapısı o dönemde nasıl karşılanmış? Anladığım kadarıyla ciddi bir tartışma da yaratmış bu durum.
Hem de nasıl? Kaynaklar bu durumu tam bir kültürel fay hattı olarak çiziyor adeta.
Nasıl bir fay hattı?
Bir yanda Gencebay müziğini de içine alan arabeski, kentin o yeni sakinlerinin, yani tırnak içinde varoşların sesi olarak gören, onun samimiyetini, gerçekliğini savunan çok geniş kitleler var.
Hı hı.
Diğer yanda ise özellikle dönemin kültürel seçkinleri diyebileceğimiz bir kesim var. Onlar için arabesk bir yozlaşma. Evet, o yozlaşma lafını çok duyduk.
Aynen, kültürel gerileme, hatta ulusal kimliğe bir tehdit olarak görüp küçümsüyorlar. Gencebay'ın müziği de bu tartışmanın tam ortasında kalıyor.
İki arada bir derede yani.
Evet, kimileri için arabeski kurtaran, onu daha böyle rafine hale getiren bir ustalık örneği, kimileri içinse arabeskin özünü bozan, onu piyasalaştıran bir yaklaşım.
Anladım. Özbek diyor ki bu çatışma aslında Türkiye'deki sınıf farklılıklarını, kültürel kimlik mücadelelerini, modernleşme sancılarını hepsini yansıtıyor.
Çok ilginç gerçekten. O zaman şöyle bir toparlayalım istersen.
Meral Özbek'in analizleri üzerinden baktığımızda gördük ki arabesk müziği, e, Türkiye'nin büyük toplumsal dönüşümlerinin, özellikle de bu köyden kente göç meselesinin ve onun yarattığı kültürel gerilimlerin bir sonucu ve aynı zamanda bir ifadesi olmuş.
Kesinlikle. İçerdiği o kadercilik, isyan, acı gibi temalarla geniş kitlelerin duygularına tercüman olmuş, Orhan Gencebay gibi isimler de bu müziğe kendi özgün damgalarını vurmuşlar. Onu hem zenginleştirmişler hem de işte bu bahsettiğimiz gibi yeni tartışma alanları açmışlar.
Aynen öyle. Senin için buradaki ana çıkarım şu olabilir belki de. Bu müziği ve etrafındaki o hararetli tartışmaları anlamak aslında Türkiye'nin yakın geçmişindeki sosyal dinamikleri, o kültürel çatışmaları ve popüler kültürün ne kadar karmaşık bir yapısı olduğunu kavramak için bize önemli bir anahtar sunuyor.
Kesinlikle katılıyorum. Ve sana üzerinde düşünebileceğim bir soruyla veda edelim o zaman.
Bugün kaynaklar gördüğün gibi arabeski ve Gencebay müziğini ağırlıklı olarak sosyokültürel bağlamları üzerinden, temsil ettikleri anlamlar üzerinden inceliyor. Peki sence bu müziğin tamamen teknik yönü, yani armonik yapısı, kullanılan enstrümanlar, melodik çizgisi gibi salt müzikal özellikleri bu toplumsal bağlamdan tümüyle bağımsız olarak analiz edilebilir mi?
Hmm, güzel soru.
Yoksa bu ikisi, yani müzikal yapı ve toplumsal anlam her zaman birbirine kaçınılmaz bir şekilde bağlı mıdır? Ne dersin?